Ayaklanıyor.
Hemen diğer olaya geçelim. Bugün e, Sancakay potaya girdikten sonra özellikle Dora ile olan bir hmm, problemi var. Hatta sesler yükseliyor. Üzerine doğru da yürüyor. Sema, senle başlamak istiyorum ama görüntülerimizi bir e, rica edelim. Aslında sesli olarak da alsak Yalkın nasıl olur? Tabii, tabii. Evet.
Ben ne kadar yakınsın? Ben sana gelip sadece yaz diyebilir miyim abi? Öyle bir...
Diyemezsin desen de bir şey fark etmez zaten.
He,
Benim de verdiğim cevap tam olarak
Yani
an, he, anladın mı?
buydu.
herkesin aklı fikri var işte ya.
He, yani bu evet herkesin aklı fikri var. Sana geldim dedim böyle böyle bir durum var.
Evet, sen durumu söyledin.
Söyledim. Durumu söyledim sana. Yani böyle bir şey oldu aman
Kendi
Ya
abi dikkat et falan filan mı
yarattığın duruma insanları dahil
manipüle değil yani, şöyle
dedim.
etmeye çalış.
bir şey, senden herkes
Ne?
Kendi yarattığın duruma insanları dahil etmeye
Sancakay yazmak istiyor.
Ben de yaratım durum mu?
çalışıyorsun. Sen atmışsın ortaya.
Neyi ben yapmışım?
Ilım güldü ben işte onu yazalım diye.
Hayır ben onu yazdım.
Kim dedi?
Ayşe dedi. Ben hatta o konu takmamıştım. Senin güldüğünü gördüm ama o kadar ben zaten mağlubiyete üzülmüştüm ki.
Ayşe mi dedi?
He? Ayşe dedi ya ay, gül, arkadaşlar güleni gördünüz ne gülüyorsunuz dedi ya.
Oyun sonrası gülmek, oyun sonrası gülerken gözle, yani görülmek diyeyim, yani gülmek veya gülerken yazılma sebebi mi?
He. Bu arada benim oylamaya gidene kadar söylemememin sebebi gülmesi. Ama sadece bir, yani te, tek sebep de bu değil. Sancakay yazmanın tek sebebi de bu değil.
Bence de. Ben senin seçebileceğin onlarca sebep varken başka insanların sana söylediği sebebi sana bir şey söyleyeyim mi?
Var bir sürü sebep var. Bir sürü sebep var.
Bak ben burada ilk dedim ki beni yazarsa dedi Dora yazar hakkıdır dedi. Ama sen onca sebep içinden güldü.
Hı.
Ayşe'nin sana gelip Sancakay güldü onu yazacak herkes dedikten sonra hangi herkes?
Bu okey bir sebep mi? Bu okey bir
Bu okey bir sebep değil.
Bir dakika yavaş konuş, yavaş konuş.
sebep.
Bir saniye.
Soru bu, bu okey bir sebep mi yazmak?
Ben bu a, a, Sancakay, Sancakay güldüğü için herkes onu
Neyse önemi yok.
Bunu gerçekten merak
Ben
yazacak demiş mi?
ediyorum.
sana bir şey az önce zaten
Sonra ben
Arkadaşlar sakin.
neden?
Öyle bir şey demedim.
Ya bağırmaya gerek yok.
Öyle bir şey dem.
Şimdi Dora.
Abi iki kişi üstüne konuşuyor, cevap veremiyorum burada. Sen eğer bu akşam potada senin olacağını bilseydin e, maç sonunda aynı hareket.
Evet, bu arada Survivor Ekstra Twitter hesabında anketimiz açıldı efendim. Sadece beş dakikalık bir anket bu. Ee, evet, e, Hayrettin kasıtlı olarak tuttu. Hayır, farkında olmadan tuttu diye anketimizi açtık. Şimdi e, bu olayın, bugünkü olayın devamı var gündüz. Evet, aslında üstüne yürüme kısmı. Orası geldiğinde Yalkın sen bana hatırlatırsın. Sema, nasıl değerlendiriyorsun Dora Sancakay kapışmasını?
Yani ben Dora Sancakay kapışmasında hani dün akşamdan beri bekliyoruz biz. Acaba Dora ne yaptı da Sancakay bu kadar babam bana bağırmadı sen bağırdın dedi. Ben Dora'yı tamamen suçsuz buluyorum. Ekstra böyle bir e, seks, ses yükseltme, ekstra bir yüklenme yok. Ayrıca diyor ki ben sadece güldüğün için değil başka sebepler de var dedikçe Sancakay güldüğüm için beni yazamazsın. Güldüğün, güldüm diye diyorsun. Hayır, güldüğün için yazmamış, başka sebepler olduğunu söylüyor. Ayrıca Sancakay'ın şöyle bir e, lafı var. Performans içinse buna da anlam veremiyorum. Performans için niye beni yazdılar? Şu anda takımdaki Hanzade ile eşit yüzde otuz bir oranla oynuyor. Yani performans olarak da yazılabilir. Ya da işte tartışmalara girdiği için de yazılabilir. Ya da takım arkadaşları gerçekten çok fazla oyuncu olduğunu düşündüğü için, ki ben öyle düşünmüyorum.
E, yazılabilir ama performans için anlam veremiyorum diyor. En düşük performanstasını yazabilirsin. Ama e, burada hani biz hep vardır ya, kadına bağırılmamalı. Evet, kesinlikle bağırılmamalı. Burada zaten en çok e, siz bir tepki verirseniz ben üç tepki veririm Dora'ya. Ama gerçekten diyor ki bak hayır güzel konuşalım dedikçe Dora bence Sancakay üstüne üstüne gidiyor. Ben Dora'yı suçlu bulmuyorum burada. Biraz alınganlık ve hedef alma gibi görüyorum. Hedef almış.
Şu üstüne geldiği sahneyi biraz geri alıp tekrar oynatabilir misin?
Hala, ben çok büyük bir olay var sandım bu arada.
Efendim?
Yokmuş. Yani e, Dora çok büyük bir yanlış yaptı ve Sancakay hazmedemedi. Bana babam bile bağırmadı dediği için büyük bir olay sandım. Şimdi bakıyorum Dora diyor ki tamam sakin ol şöyle böyle, Sancakay devam ediyor. İlginç geldi bana. Bu kadar hiçbir şey yokken insan birinin üstüne yürümez.
Ses verebilir miyiz?
Bak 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 hareketlere bak ya.
Bakırsan yeminim olsun ki, bak yeminim olsun ki ağzımı açarım Dora.
Bak bu çok çirkin bir şey.
Açacağım ya, bir şey, bir şey mi saklıyorum ben?
Bakın Survivor'ın en çirkin şeyi şudur. Ya bir şey söylersin ya ağzını kapatırsın. Yemin olsun ki ağzımı açarım dersen izleyici der ki bu adam ne yaptı ki bu kız bunu söylüyor. Dora diyor ki benim ne yanlışım var söyle. Hani ben çok kötü bir şey mi yaptım? Gizlediğim bir şey yok benim diyor çocuk. Hani insanlar izlerken diyecek ki bu çocuk çok büyük bir yanlış yapmış. Ön yargı yaratıyor. Ya insanın hatasını söyleyeceksin ya da susacaksın. Aynısı Yusuf'un başına gelmişti hatırlarsınız iki bin on dokuzda.
Hı hı.
Söylerim bak ağzımı açtırma. Bir baktık hiçbir şey yok. Çocuğa öyle bir izlenim yaratıldı ki sanki Yusuf çok büyük bir hata yapmış gibi.
Kim dedi onu onu?
Boş verin.
Hatırlamadım da o yüzden.
Ben söylerim sonra sana. Alakası çocuğun bir günahı yok. Ağzımı açarım bak. Açarım bak ağzımı. Şimdi ben sana derim ki Semih bak ağzımı açarım. Bak beni konuşturma. İzleyenler der ki bunlar izleme odasında ya da kanalda ne yaşadılar ki Sema Semih'e öyle bir şey diyor. Sen kötü adam olursun. Ben ya sana söylemeliyim ya ağız.
Niye kötü adam olacağım? Söyle.
Ama izleyenler der ki Semih tamam işte söyle diyor da kız söylemiyor.
O da diyor söyle diyor. Tamam söyleyemiyorsa o zaman kötü adam olmayacak.
Ama bu her zaman bu her zaman kötüdür.
Söyleyemiyor.
Ben ne yaptım ki beni ekrana böyle gösteriyor? Dora kötü bir şey yaptıysa söyleyeceksin, söylemeyeceksen susacaksın.
Belki de bir şey yok.
Şimdi evet yok zaten. Kadın ve erkek arasında bir tartışma olduğu zaman biz, ben ve siz de öylesiniz. Ya bütün ülke öyledir. Kadın için aa sinirlendi ya da kadının üstüne mi yürüdüler diyoruz ya biz. Ben dün o yüzden sinirlendim. Dora kıza ne yaptı ki? Babam bile bana bağırmadı.
Tanıtımda görünce değil mi?
Tabii.
Ben de tanıtımda görünce benim de şimdi anlatacağım.
Ama şimdi bakıyorum Dora hiçbir şey yapmadan Sancakay üstüne yürüdüğü için ben üzüldüm çocuğa. Çünkü e, bir kadına kötü harekette bulundu diye anılmak bir yarışmacı için her zaman kötüdür. Dora şu anda böyle anılabilir. Üzücü.
Şimdi ben dün tanıtımda gördük bu üzerine yürüme olayını.
Evet Murat abi.
Dün tanıtımda gördükten sonra burada şu ifadeleri kullanmıştım ben. Dedim ki İkisinin neler yaptığı kırılma noktası olacak ve halk yani bu olayda acaba kime artı puan verecek, kime eksi puan verecek? Çünkü bu tarz olaylar kırılma noktasıdır. Halk bu olayları çok iyi irdeler, çok iyi görür, çok iyi analiz eder. Şimdi ben de bugün baktım. Bugün baktığım zaman ee, Sancakay Dora'nın üzerine doğru gidiyor, sinirleniyor. Dora'ya dikkat edin. Yalkıncığım verebilir misin Dora'nın nasıl bir tepki verdiğini orada Sancakay üzerine gittiği anda?
Kaçıyor çocuk.
Geliyor, geliyor. Devam edelim.
Sancakay, şey Sancakay Dora'nın üzerine gidiyor ya. Dora ne yapıyor biliyor musunuz?
Sırtım dönüyor.
Tabii dönüyor.
Bence en doğru hareketi yapıyor.
Evet.
Bravo. Öyle güzel bir hareket yapıyor ki Dora. Orada hemen artı puan alıyor. Dora eğer üzerine geldiği an Sancakay'ın, Dora da ona ne diyorsun ne diyorsun deseydi eğer, Dora çok büyük puan kaybedecekti. Dora inanılmaz bir taktik uyguladı orada. Taktik de şu, herkes diyor ki şimdi mesela ben de diyorum bak bir adamın üzerine yürüdü, adam döndü arkasını, hiçbir cevap vermedi, hiçbir müdahalede bulunmadı. Helal olsun diyorum ben şimdi şeye, Dora'ya şu anda. He, Dora'ya da bakarsan Sancakay'ın da haklı olduğu noktalarda da tabii ki vardır orada. Bu da şudur, biz tabii ki çok görmedik ama tabii onların arasındaki her şey burada gösterilmiyor. Belki de Dora da Sancakay'a bağırdı mesela. Yani anladın mı? Bayağı bir bağırdı. Çünkü bu kadın da durup dururken yani demez ki sen bana ne bağırıyorsun, bana anam babam bu kadar bağırmıyor dediğine göre orada bir bağırma olayı da olmuş olabilir bizim duymadığımız. Ama hani böyle Dora'nın Sancakay'a inanılmaz bir bağırdığını ben görmedim. Siz gördünüz mü?
Ben de görmedim.
Heh, o, o zaman olay şu, sonuç olarak bu olayda.
Ben de görmedim. Dora'nın konuşurken bazen ses volümünü ayarlayamayıp yüksekten konuştuğunu görüyorum ama buna biz e, Sancakaya veya Hanzade'ye özellikle bağırma noktasında değerlendirmemiz doğru olacağını düşünmüyorum.
Heh. Şimdi Dora en güzelini yaptı sonuç olarak.
En azından gördüğümüz kadarıyla.
Dora döndü arkasını. Sen benim üzerime geliyorsun ama ben sana o tarz bir şey yapmıyorum. Döndü arkasını, bana göre artı puan aldı dönerek. Değil mi?
Hı hı.
Ben şahsi fikrim bu.
Evet Semih.
Arkadaşlar, burada derin ilişkiler var.
<laughs> Eyvah.
O, o ilişkileri bence konuşalım. Ee, şimdi bu arkadaşımız ve bu arkadaşımız, yani Dora ve Sancakay arkadaşımızın e, ikisinin de üzerinde bir takım hesaplar yapıldı ilk günden beri. İsimleri yazıldı. Veya ikisi hakkında düşünce geliştirildi. İkisi hakkında da rahatsız olan kişiler var. Bunlar dile getirildi. Dile getirildiği için bunlardan da çok sert bir şekilde o arkadaşlarına geri cevap gelmediği için şimdi bu arkadaşlarımızı gidici gibi görüyorlar. O yüzden bu iki arkadaşımız üzerinde gelişen planlara dahil olan yarışmacılar var. Onlar da kim? E, işin ucu bize dokunmasıncılar. Sayabilirsin bunları. Emin diyebilirsin, Steven diyebilirsin, Aleyna, hepsini koyabilirsin.
Bu arkadaşlara hamle yapan arkadaşlar. Ama en son gündemimiz Sancakay. Sancakay'ın gündemini yaratan isim kim? Dora. Dora bütün olayların arkasındaki isim. Burada Dora'dır. Ama hiçbir suçu ve günahı yoktur. Dora'ya çünkü daha oyun başlar başlamaz şah çekildi. Şah çekildiği için adamın ya oyunu bitecek ya da bir, belirli bir takım hamleler yapacak. O da şu an hamlelerini yapıyor. Bütün taşlarını oynatabilir şu an. Ne yapıyor? Herkese tek tek gitmiş. Bu arkadaşımız.
Doğrusunu yapmış bence.
Yapmış. Hiçbir yanlış yok burada. Çünkü adamın Survivor'ını bitirmeye yönelik hamle yapılmış.
Siz adamı yazarken her hafta potaya koyarken iyi, adam misilleme yapınca kötü.
Tabii.
Niye?
Tabii. Adam herkese gitmiş kardeşim. Hepsi zaten açık açık çıkıyor. Hanzade'ye de gitmiş. Hanzade'ye demiş ki bak Sancakay güldü. Ne, hani ben onu yazacağım. Hanzade diyor ki beni manipüle etmedin ama etmiş de olabilirsin, bilemiyorum diyor. Dora da diyor ki ben seni manipüle etmek için gelmedim diyor.
Olmayaydın.
Tamam, manipüle etmek yani manipüle edici yönde bir ifaden yok ama sen hedef gösteriyorsun orada gidip Hanzade'ye direkt. Yaz demiyor direkt. Ben yazacağım.
Hanzade'nin işine gelmedi mi bu?
Ben yazacağım. Aslında o ne biliyor musun? Ben yazacağım. Sen de yazmak ister misin? Hani yazacaksan ortada bir hedef var. Hanzade sen de yazabilirsin. Dora şeye de gitmiş. Poyraz, Yunus Emre. Hanzade'ye zaten gitmiş. Poyraz ve Yunus Emre'ye de gitmiş.
Ama diyor ki ben size yazın dedim mi? Hayır desen de olmaz.
Dememiş.
Fikrimi söyledim. İnsanlar konuşa konuşa söyler.
Fikri, ama niye söylüyor? Herkese tek tek gitmiş.
Niye ben senin fikirlerini biliyorum. Hangi ayakkabıyı sevdiğini, mor giydiğini bilmem neni biliyorum.
İttifak, ittifak peşinde.
Topluluklar fikirlerini söylerler. Bu Dora'yı bunu yaz anlamına gelmez.
Tamam. Do, ama hayır. Niyeti o ama.
Bu kötü yapmaz çocuğu.
Niyeti o. Adam orada şeyini güçlendirmeye çalışıyor. Potada yapacağı hamlesini güçlendirmeye çalışıyor. Kendi ismi çıkmaması için. Bunda kötü bir şey yok. Ama Poyraz'a da gitmiş, Yunus Emre'ye de gitmiş. Ama Yunus Emre ile Poyraz Sancakay'ın ismini verdi mi? Vermedi. Ama burada şöyle bir nüans var. Yunus Emre, Hanzade ve Poyraz da gidip Sancakay'a demişler ki, demiş ki bak Dora senin hakkında böyle böyle konuşuyor, haberin olsun. <laughs> Şimdi burada öyle de bir durum var. Bence söylemeseler daha iyiydi. Burada ne oluyor?
Söylediğini nereden biliyoruz?
Sancakay söylüyor.
Sancakay.
Ama Hanzade de gelip söyledi zaten. Açık açık konuştular ondan sonra. Böyle söylemişler. Poyraz'la da sonra yüzleştiler. Poyraz da söylüyor sen niye böyle yapıyorsun falan filan diyor. Söylemişler. Bence söylemeseler daha iyi. Çünkü adam gelip belki size yakın olarak bir şey söyledi. Bunu gidip demek ki Poyraz ve Yunus Emre burada Sancakay'ı tercih ediyorlar Dora'ya karşı. Ben onu algılıyorum. Böyle bir olay varsa. Gidip onu bize geldi söyledi falan filan gibilerde. Ama iki kilit isim var. Onlar da burada. Ayşe ve Aleyna.
Bu iki arkadaşımız şöyle bir durum var. Dora diyor ki Sancakay'a yüzleşmede, Sancakay diyor ki ne oldu, nasıl gelişti falan filan soruyor. Sen mi bu operasyonu yaptın diyor. Dora diyor ki hayır ben yapmadım, Ayşe yaptı. Sonra diyor ki Ayşe'yi de çektim. Sancakay diyor Ayşe'yi de çektim. Ayşe de demiş ki hayır ben yapmadım. Dora gitti herkesle konuştu. Herkes birbirinin üzeri... Reklama mı gidiyoruz?
<laughs> Bir reklamlar bak, e, şu an Türkiye senin reklamlar demeni bekliyor.
Ama hikaye çok yarıda kaldı.
Lütfen.
Reklamlar.